Daha çok bunda daha çok şeyler var. Bana yer açın.
Can.
Elektrik yok galiba. Evet, şimdi kim geliyor?
Sevgili müdür arkadaşlar ve sevgili komşularım, hepiniz hoş geldiniz. Bizim için sadece çocuk hakları ile ilgili bir gün değil, biz Işıkkent'i de Bornova'nın diğer yerleri gibi değiştirmeye talip olduk. Burası benim de yaşadığım, eşimin ailesinin köyü, memleketi. Bornova'nın merkezi neyse, Atatürk Mahallesi neyse, Pınarbaşı neyse, Işıkkent'i de aynı noktaya, aynı seviyeye taşımak için uğraşacağız. Çünkü buradaki çocukların oradakilerden farkı yok. Aslında tek fark biraz daha sayılarının fazla olması. Burada ilk önce kadınlarımız için bir kent bostanı açtık. 6 Aralık'ta da hep beraber hasadını yapacağız. Onun yanında çocuklarımız için ufak bir halı saha yaptık. Şimdi yukarıda gördüğünüz alanda daha önce molozların olduğu yerde hem üzüm bağı hem de lavanta bahçesi yapacağız. Kadınların çocuklarıyla beraber akşamları rahat rahat gezebileceği, insanların kapıya çıktığı zaman rahat bir nefes alabileceği, gözünün gönlünün açıldığı, temiz havayı soluduğu bir yer haline getireceğiz. Çok yakında buralardaki asfaltlanmamış sokaklar da asfaltlanacak. İnsanların sadece Işıkkent'tekilerin değil, başka yerden sakinlerimizin de gelip gezeceği bir yer olmasını istiyorum. Bunun için hep birlikte el ele verip burayı hak ettiği güzelliğe birlikte taşıyacağız. Bugün Çocuk Hakları Günü için bir araya geldik. Hepimizin en kıymetli varlığı çocukları. Onların gülmesi, neşeli olması, mutlu olması hepimiz için çok önemli. Her şeyden önce sağlıklı olması. Ben bugünlerde SMA'lı ve DM'leri çocukların etkinlikleri için yoğun bir çaba harcıyorum. Onları gördükçe gerçekten dünyadaki en önemli şey çocuklarımızın sağlığı olduğunu düşünüyorum. Sağlıklı büyümelerinin de önemli olduğuna inanıyorum. O yüzden onların sokaklarda özgürce oynayabildiği, oyun alanları bulabildiği bir dünyayı hep birlikte kuracağız. Bugün buraya belediyemizin çeşitli birimlerinden arkadaşlar geldi. Yüz boyama ve diğer sportif faaliyetleri birlikte hayata geçirecekler. Eğer çocuklarımız mutlu olursa aileler de mutlu olur. Bütün Bornova da mutlu olur diyorum. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Altısında yapılan hasattan sonra da inşallah bir ortak sofra kurar. Hep beraber hasat ettiklerimizi yeriz.
Çocuk Hakları Ağacı, geleneksel sokak oyunları, üretmeyi ve hayal etmeyi ve el becerilerini
Bak Haydar abi.
Mahallemizin, özellikle bu sokaklarımızın uzun zamandan beri beklediği böyle bir kapsamlı etkinliği bize sağladığı için Bornova Belediye Başkanımız Ömer Ekşi'ye ve çalışma arkadaşlarına, ekibine teşekkürlerimizi sunuyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım. Nasılsınız? Teşekkürler. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Dedim ya sana kim onu dedim.
Çocuklar da
Önce ben.